Hocam merhaba.
Merhaba.
Firavun kimdir? Neden Allah'a karşı gelmiştir? Günümüz dünyasının firavunları kimlere denir? Ayrıca Kur'an-ı Kerim'de Firavun karakteri neden anlatılmaktadır?
Kur'an-ı Kerim'de Firavun karakteri tarih boyunca hiç değişmeyen özelliklere sahip olan yönetici tiplemesini sembolize ettiği için anlatılıyor. Firavun Kur'an-ı Kerim'de en çok geçen karakterdir. Hatta baş karakter diyebiliriz. Kötülük odağı olarak, baş karakter olarak Firavun anlatılır. Firavun kelime itibarıyla eski Mısır krallarına verilen ünvandır. Osmanlı sultanları nasıl padişah deniliyor veya Bizans krallarına Sezar deniyor. İran krallarına <coughs> Kisra deniyor. Bu şekilde Mısır krallarına da Firavun denilirdi. Firavun bir özel isim değil, bir kurum ismi. Yönetici kurumun padişahlık gibi, krallık gibi eski Mısır'da bir yönetimin adı olarak kullanılıyor. Kelime itibariyle Firavun, Firavun, Tanrı Ra'nın yeryüzündeki gözü, gören gözü veya gölgesi veya yeryüzünde Tanrı Ra'nın cisimleşmiş yürüyen hali, onu temsil eden kurum anlamına geliyor. Firavun. Yani Firavunluk dini bir kurum. Tanrı'nın yeryüzünde temsil edildiği kurum. Tıpkı kilise gibi. Kilisede Tanrı'nın yeryüzündeki temsili kurumu olarak görülüyordu. Tıpkı çağlar boyunca kendisine Tanrı'nın oğlu veya Tanrı'nın gören gözü veya Tanrı'nın yeryüzündeki gölgesi, zillullah fil arz, yeryüzünde Allah'ın gölgesi. Osmanlı kralları da kendilerine böyle söylüyorlardı. Bu bütün milletlerde olan bir kurum idi. Mesela Babillerde, eski Babillerde Babil Tanrı'nın kapısı demek. Ülkelerin ismini Tanrı'nın kapısı olarak görüyorlardı. İsrail mesela Tanrı'yla yürüyen demek. İsmail Tanrı'yı duyan demek. Rafael Tanrı'ya yükselen demek. Böyle sonu il ile biten isimlerin birçoğu Orta Doğu kökenlidir. Eski Akatça, Aramice'ye kadar gider. Bütün bu coğrafyalarda Tanrı, il, el, ilah, Allah hem altyapıdır hem üst yapıdır. Hayatın kendisidir. Her şey onun içinde ifade edilir. İsyan eden de Allah diye isyan eder. İsyanı bastıran da Allah diye bastırır. Dolayısıyla Firavunluk da esasında dini bir kurum. Yeryüzünde Tanrı'yı temsil eden krallık demektir. Firavun, Tanrı Ra'nın yeryüzündeki gölgesi. Eski Mısır'da uzun yıllar boyunca, milattan önce ta 3000'lere kadar uzayıp giden uzun bir tarih boyunca hüküm sürmüşlerdir. Eski çağların krallık fenomenidirler. Ondan daha büyük söz söyleyen dünyada kimse yoktu. Milletler, uluslar ve mezhepler birbirlerini bu şekilde taklit etmişlerdir. Irak'takilere daha çok Nemrut denmiştir. Nemrut, o da Mezopotamya Akdeniz Havzası'nda Irak, Suriye havalisindeki krallara verilen isim idi. Babil kralları, Asur kralları da o isimle anılıyordu. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de Firavun çok geçiyor. İbrahim'in Nemrud'a karşı çıktığı, Musa'nın da Firavun'a karşı çıktığı ve onlara isyan ettiği anlatılır. Dolayısıyla hem Mısır'da hem Mezopotamya, Orta Doğu'da Nemrutlar ve Firavunlar Kur'an'ın eleştiri yönelttiği, sert şekilde eleştirdiği yönetici karakterleridir. Firavunlar, Nemrutlar, eski çağın kralları birinci olarak kendilerini yeryüzünde Tanrı'nın temsilcisi, gölgesi, gözü, en hafifi ve bazen de direkt onun yürüyen hali, cisimleşmiş, ete kemiğe bürünmüş şekli olarak görürlerdi. Firavunların birinci en büyük özelliği buydu. İkinci en büyük özellikleri öldürme ve yaşatma hakkını kendilerinde görürlerdi. Mesela İbrahim Nemrut'la yaptığı tartışmada benim Rabbim güneşi doğudan doğurur, batıdan batırır. Sen de bunu yap da görelim deyince cevap verememiştir. Benim Rabbim öldürür ve yaşatır. Hayatı ve ölümü var eden, veren odur deyince ben de yaşatırım, ben de öldürürüm demiş ve yanındakini sebepsiz yere çekmiş, öldürmüş, kafasını kesmiş. Hiçbir sebep yokken. Yani kendisini öldürme hakkı ve yaşatma hakkını kendinde görüyor. Devlet benim, hukuk benim, yargılayan benim, infaz eden de benim. Hoşuma kim gidiyorsa onu yok ederim. Zihniyetinde olan bir karakterdir. Bunun olması için kişinin paranoyak derecesinde hasta olması lazım. Evet. Yani birçok uzun yıllar devlet görevinde bulunmuş ki yapılan araştırmalara göre iki dönem üst üstüne seçilen eğer uzatırsa bu dönemi, yani 8 yıldan fazla yönetimde kalanlarda tiranlık geni, yani öldürme ve yaşatma hakkını kendinde görme, devlet benim, hukuk benim deme hastalığının baş gösterdiği ortaya çıkmış. Zaten bu tiranlık da Firavun'un çağımızdaki söylenişlerinden bir tanesi. Muhalifleri yok etmek, kendine itaat edeni yürütmek, abad etmek, kendine muhalif olanlarını öldürmek dahil, cezaevlerinde uzun yıllar tutmak dahil, ailesini, geçmişini, geleceğini, işini, gücünü, malına çökmek dahil, kendine muhalif olanı mahvetme, kendine itaat edeni, boyun eğeni de yaşatma. Yaşatma. Burada öldürme ve yaşatma iki manadadır. Fiziki anlamda öldürme ve yaşatma, bir de manevi anlamda öldürme ve yaşatma. Manevi anlamda öldürme ve yaşatma, yani kişiyi abad etme, onu paraya boğma, makamlara, mevkilere iyi bir hayat sunma. Diğerini de hayatını karartma, mahvetme, cezaevlerinde sürdürme. O da öldürme oluyor. Şimdi öldürme ve yaşatma hakkını kendilerinde görüyorlar. Ve bunu devlet için yaptıklarını, hukuk için yaptıklarını, halk için yaptıkları. Direkt halkın yerine kendini koyuyor, direkt devletin yerine kendini koyuyor, direkt hukukun yerine kendisini koyuyor. O hukuka uymaz, hukuk ona uyar. O yasalara uymaz, yasalar ona uyar. Çünkü o iradenin, yürüyen millet iradesi, yürüyen devlet iradesi, yürüyen Tanrı'nın iradesinin bizatihi kendisi odur. Kendini böyle görür. Yani Firavunluğun psikolojisi böyle bir şeydir. Üçüncü olarak Firavunluk bir yönetim tarzıdır esasında. Müslüman dahil herkes Firavun olabilir. Bir baba evinde, bir muhtar mahallede, bir yönetici iş yerinde, bir öğretmen sınıfta, bir ülkenin lideri memleketinde, bir vali bir şehirde, bir kaymakam bir kasabada, Kamu idaresini, insanların yönetme işini üzerine almış herkes Firavun olabilir. Firavunca davranabilir. Bunun dini, imanı yoktur. Avrupalılar, Asyalılar, Müslüman olanlar, olmayanlar, ateistler, şunlar bunlar. Herhangi bir şekilde bir yerde yönetim işine gelmiş, insanların kamu idaresinin üzerine almış herhangi bir kimse rahatlıkla bir Firavun karakteri sergileyebilir. Mesela iki karakter özelliği söyledim. Bu ikisini kendinde bulunduruyorsa, mesela ben yeryüzünde Tanrı'nın temsilcisiyim, ben halkın temsilcisiyim, ben halkın milletvekiliyim, seçilmiş vekiliyim. Yani kendisi konuştuğu zaman kendisi adına konuşmuyor. Ya Tanrı onu seçmiş, ya millet seçmiş, ya halk seçmiş. Onlar adına konuşuyor. Onlar arasında karşımızda bir kişi var. Ve onlar adına konuştuğu için yargılama, karşı çıkanı öldürme dahil tasfiye etme hakkını kendinde görüyor. Firavun karakteri böyle bir şeydir. İşte ben bu mahallenin muhtarıyım, ben bu şehrin valisiyim, ben bu ilçenin kasabasıyım, ben bu iş yerinin müdürüyüm, ben bu evin babasıyım, anasıyım diyerek başlarlar konuşmaya. Yani herkes adına konuşma hakkını kendinde görme. Onun adına kararla. Bunu en büyüğü Tanrı adına konuşma hakkını kendinde görmedir. Şimdi üçüncü olarak otoriter ve totaliter bir yönetim anlayışına, tarzına sahiptirler. Otoriter demek, dediğim dedikçi demek. Benim dediğim olacak. Benim dediğim karşısında bir görüş olamaz. Totaliter demek her şeye karışan, totalci demek. Yani her şeye karışan. Benden habersiz sinek bile uçmayacak. Her şeyden haberim olacak diye talimatlar yağdırırlar ve her şeyden haberdar olmak isterler. Kendilerinden habersiz bir sinek uçsa bundan pirelenirler. Buna totaliter kişilik diyoruz. Bir de dediğim dedik ya, benim dediğimde olmayabilir yani. Benimki de görüşlerden bir görüştür demez. Hayır. Benim dediğimin karşısında bir görüş olamaz. Olduğu zaman onu anında mimler. Bu bana sürekli karşı geliyor diye. Dolayısıyla kendi dediğini yaptırma, her şeye karışma, yaşatma ve öldürme ve kendisini büyük bir gücün temsilcisi olma. Ya gökte ya yerde. Gökte Tanrı'nın, yerde halkın temsilcisi olduklarını filan iddia ederler. Büyük bir gücü arkalarına alaraktan konuşurlar. Şimdi Firavun karakterlerinin en önemli özellikleri işte bunlardır. Bir Dördüncü özellik olarak da şunu sıralayalım. Bunlar da Kur'an-ı Kerim'de geçen ayetlerden benim derlediğim şeylerdir. Sonuçlardır. Bunların her biri bir ayete dayanır. Firavunlar yönetim tarzı olarak otoriter ve totaliter oldukları gibi aynı zamanda firavunlar, firavun karakterinde olan insanlar halkı kutuplaştırırlar. Halkı gruplara ayırırlar, bölerler ve öylece yönetirler. Birini diğerine gerektiğinde kırdırırlar. Kendi iktidarlarının devam etmesi için halkın bölünmesi gerekiyor. Halk birleşirse Firavun'a hesap sorar ve indirir aşağıya. Çünkü halkın gerçek gücü karşısında hiçbir Firavun'un gücü dahi olamaz. Bir yerde halk birleşiyorsa bir tek adam bütün bir halka karşı koyamaz. Mesela bir grev yapsa, büyük meydanlara 3 gece otursa, tüm bürokrasi işi terk etse, o ülkenin yöneticileri hiçbir şey yapamaz. Hayatı durdurur halkın gücü. Ama işte bu halkın gücü ortaya çıkmasın diye onun oyalanması gerekir. Bölünmesi, parçalanması, gereksiz, lüzumsuz şeylerle meşgul edilmesi gerekir. Ve tepki göstereceği şeylerin onlara duyurulmaması gerekir. Eğer duyurulursa bile çarpıtılması gerekir. Ve tepki koymayacak şekilde ifade edilmesi gerekir. Mesela bugün birçok bu yöntemlerin birçoğunun uygulandığını görüyoruz. Mesela belli başlı yandaş medya sitelerine baktığınız zaman, televizyonlara veya internet sitelerine, özellikle de televizyonlara hiç intihar haberi vermiyorlar. Hiç intihar haberi vermiyorlar. Pahalılık oluyor, onu düşük gösteriyor. Verse bile çarpıtarak, eğerek, bükerek ve etkisiz hale getirerek veriyor. Mesela bu yandaş televizyon hiçbirisi zam kelimesini kullanmıyor. Fiyat ayarlaması diyor. Ekmeğe fiyat ayarlaması. Zam kelimesi tamamen çıkmış <laughs> vaziyette. Şimdi bunlar ne yapıyorlar? Sihirbazlık yapıyorlar. Dolayısıyla beşinci özelliğine geliyoruz. Firavunluğun beşinci özelliği de sihirbazları kullanmasıdır. Yani kendi yönetiminin devam etmesi için halkı bölmesi, kutuplaştırması yetmiyormuş gibi bir takım sihirbazlar yoluyla asayı yılan gösterme, yılanı asa gibi gösterme, halkın gözünü boyama ve kendini yüceltme, övdürme çalışmaları yaparlar. Eski Mısır'ın sihirbazlık dayandığı en temel ideolojilerden, dini ideolojilerden birisiydi. Firavun'un sihirbazları vardı. Sarayda bunlar maaşla beslenirlerdi. Bunların görevi Yönlendirmek, çarpıtmak, duyurulması gereken şeyleri halka duyurmamak, duyurulsa bile etkisizleştirerek duyurmak, muhaliflere saldırılar düzenlemek, onların moralini bozmak ve göz numaralarıyla, göz boyamalarıyla her şeyi toz pembe göstererek Firavun'un ne kadar yüce, ne kadar gerekli, ne kadar vazgeçilmez birisi olduğunu halka inandırmak. Bu şekilde sihirbazlık numaraları yaparlar ve Kur'an-ı Kerim bu anlamda Firavun'un yönetimi gayri reşit bir yönetim idi der. Gayri reşit akıl dışı demektir. Yani aklın verilerine göre, bilimsel icaplara göre, sosyolojinin yasalarına göre, siyaset bilimin gereklerine göre değil, akıl dışı, gayri reşit. Sihirbazlık oyunlarıyla Ali'nin külahı Veli'ye, Veli'nin külahını Ali'ye, olan şeyi olmuyormuş gibi göster. Rakamlarla oynayarak, çarpıtarak, başka başka vererek tamamen akıl dışı bir yönetim tesis ederler ve o Firavun olarak karakter edilen kişinin şahsında her şey toplanır. Onun üzülmesi ülkenin üzülmesi demektir. Onun sevinmesi ülkenin sevinmesi demektir. Bugün özellikle İslam dünyasına ve Orta Doğu ülkelerine baktığımız zaman bu Firavun karakterlerinden bol bol görüyoruz. Firavunluk yaşayan bir kurumdur. Ölmüş değildir. Eski çağlarda da kalmış değildir. Günümüz, çağımız firavunlarla doludur. Yönetim tarzlarına, eğilimlerine bakın, bu anlattığım karakterlerden kim olduğunu, rahatlıkla kimler olduğunu çıkarabilirsiniz. Şimdi bu 5 özelliği tekrar ederek bitiriyorum. Firavun karakterinin 5 temel özelliği vardır. Kur'an'da anlatılan ayetlere göre ve eski çağlardan bize gelen haberlere göre. Birincisi, büyük bir gücün temsilcisi olarak kendilerini görürler. Bu Allah olabilir, halk olabilir. Onlar büyük bir gücü temsil ediyorlardır. İkincisi, öldürme, yaşatma hakkını kendinde görürler. Devlet, hukuk tamamen kendileridir. Bu nedenle öldürmeleri ve yaşatmaları normaldir. Eski Mısır'da Firavun'un halkı öldürme yetkisi vardı. Halktan birini derhal sokakta ve kesin kafasını deyip böyle öldürme yetkisi vardı. Ama halkın da hastalandığında ve ülkeyi koruyamaz hale geldiğinde ve halka para bulamadığında, halkın karnını doyuramadığında Firavun'u öldürme, tahtından indirme hakkı vardı. O nedenle Firavunlar asla hastalanmazlar, asla güçsüz görünemezler. Güçten düşen Firavun öldürülürdü.
Nezle oldu mesela, kimseye göstermez. İnsani hallerini kimseye göstermez. Zafiyet belirtileri asla verilmemesi gerekir. Böyle tamamen insanlık dışı, doğa dışı bir anlayıştır. Günümüzün yöneticileri de böyledir. İnsani hallerini onların bilmeyiz, hiç göstermezler. Hep güçlü taraflarını, güçlü, kudretli, böyle para bulan, kodum mu oturtan, bir anda her şeyi çözen, imdada yetişen falan o görünmeleri gerekir. Halbuki bunların o çok aciz tarafları olduğunu da aynı zamanda gösterir. Üçüncüsü, Firavunlar halkı bölerler dedim. Kutuplaştırırlar, halkı oyalarlar, afyonlarlar. Dördüncüsü, saraylarında sihirbazlar bulundururlar, müneccimler bulundururlar. Bu sihirbazların günümüzdeki şekli değişmiştir. Birçok medya kuruluşu mesela şu anda sihirbazlık görevi görmektedir. Gazetecilik falan yapmamaktadırlar. Hepsi sihirbazdır. Sarayın sihirbazlıklarını, Firavun sarayının sihirbazlıklarıyla yaptıklarının aynısını yapıyorlar. Çarpıtıyorlar, haber vermiyorlar, duyurmuyorlar. Gazetecilik falan diye tamamen oralarda ölmüş durumdadır. Çünkü bir Firavun'un sarayında gazeteci olamazsınız. Hatta bir Firavun'un yanında durmak insanın kişiliğini ortadan kaldırır. Çünkü bir Firavun'un yanında gazeteci olamadığınız gibi mühendis de olamazsınız. Düşünce adamı da olamazsınız. Bilim adamı da olamazsınız. Mesleğinizi yerine getiremezsiniz. Kişiliğiniz olmaz. Senin kişiliğin diye bir şey olmaz. Aslan odur. Onun senin kişiliği ona fedadır. Dolayısıyla Firavun çevresindeki insanların hepsini böyle kullaştırır, köleleştirir. Özgürlüklerini, kişiliklerini, onurlarını yok eder. Evet. Firavunlar işte bu şekilde kendilerine sihirbazlar bulurlar ve saraylarını sihirbazlar yoluyla yönetirler ve bir de ne vardı? Otoriter ve totaliter kişiliğe sahiptirler. Onu da ne olduğunu biraz evvel anlatmaya çalıştım. İşte bu söylediğim çerçevede baktığımız zaman Firavunların yaşayan karakterler olduğunu, Kur'an'da boşuna anlatılmadığını, çağlar boyunca devam etmiş, devam etmekte ve devam edecek olan bir yönetim anlayışının bir numaralı temsilcisi ve karakteri olduğundan dolayı bütün çağlar boyunca kendi çağlarının firavunlarını tanısınlar diye Kur'an-ı Kerim'de en çok Firavun karakteri anlatılmaktadır ve sergilenmektedir çeşitli şekillerde. Bunların özeti de işte anlattıklarım çerçevesindedir. Evet, konuyla ilgili söyleyeceklerim bu kadar.